Evet, 3 beygir gücünde olan Ahmet Özben ve Özay.
Bak böyle boşta bekletiyorum bak.
Hadi 1, 2, 3 başla.
Yettin gayet amına kodumun yerinde ya. Hadi. Ne oldu?
Hadi. Hadi ne oldu?
Hadi.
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 Hadi gidiyor. <laughs> Amına kodumu değilsin, sakat mısın? Gel bir de bunu dene, gel bak kamera açık. Gel.
Ama yenerim bu sefer.
Bunu da yeneceğim.
Ya bak, bilek yamuk tutuyorsun sen.
Adam görecek yenecek lan. Hadi Ahmet.
Ben yenildim.
Tüh Allah kalıbını bir de yenerim diye dur efelik kasıyor. Bilek kilosu bitmişti bayanlar sevgiler, kapadım videoyu.
Mucuk mucuk de.
Niye beylere söylemiyor?
Mıncık mı mıncık bu ya manyak.
Şu öpücük at bir de.
Da Allah'sın sen.
Şöyle, şöyle yap şöyle.
<laughs> Manyak mısın sen ya?
Şu öpücük at öpücük.
İyi.